Sen kayıtla falan önemli değil.
Girek ya hadi çaldı. Çaldan girek girek.
Seni ignorelayacak.
Devam et devam et devam et devam et devam et devam et. Aa kaç! Gir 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 korkma gir. Devam et diyorsam devam et!
Sakin olun, sakin olun arkadaşlar. Adamlar atlamanıza gerek yok.
Adamlar bize atladığı gibi bir durum oldu ama. Bir tık beklemen lazım ama.
Eyvah.
Zamanı...
Ya E'yi de attım o kadar hepsini.
O kili ben alayım. Gel verin lan şu killeri. Tamam geri çıkıyorum.
Evet, Z'de dikkat edin dedi. Ada Z'de üç kili. üçünde Z'de aldı. Adamın canı bile gitmemiş.
Enti. <laughs> Ya o tamam tamam benlik benlik. Ben biraz kötü oynadım gibi ol, göründü orada.
Bu aptallarla işim daha bitmemişti.
Hadi.
Oo. Ha.
Ben bunların hepsini parçalayacağım. Siz hiç merak etmeyin. Şu kayıtlara baksana abi. O ne ya yavaş. Orada çalda Rengar var. Kaldır onu. Helal. Geri gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Biliyor musunuz mu?
Yok.
Zed sen ben değilsin kardeşim. You are not that guy. You, you are not that guy. Bunu biliyor musunuz mu?
Evet.
Evet öldüm. Allah rahmet eylesin. Bir tık bir tık önde kaldın gibi. Çıtır.
Ben nasıl dalarken korku yedim ya.
W engellemiyor korku. Ee, yer.
Onu ben sen zannediyordum.
Ne?
Onu ben sen zannediyordum.
Tabii baktın iyi oynuyor değil mi? Ha?
Nereye kayboldu lan? Yok bir baktı Enes flame atıyor. <laughs> Lan bu kendi olamaz. <laughs> Tezgah lan bu. Helal takım, helal takım.
Biz niye altı değiliz?
Ben altında siz altı değilsiniz.
O ornun hiç kullanmadım ha. Kötü kullansam laf etmeyin.
Çalıda. Oha giriyor muyuz, ne oluyor? Nereye atıyor?
Ha, tek kişiye attı galiba. Orada kaç kişi vardı lan?
Rengar atlayacak, çalıya çok gösterme. Aldım bu kill'i de.
İşte Vastayalar böyle veda eder.
Vastaya vedalarında genellikle oğla baş denmez mi?
Karışmasan olmaz değil mi Rakan?
Zed ultisi var. Dikkat edin. Bana atar mı bilmiyorum ama.
O sana özgü Rakan.
Sen kaçabilirim. Şu W E atmaya göre mal. Malsın. Böyle skill mi atılır geri zekalı? Ölüyorum. Aha! Öldüm. A P kasıyormuş. Bir saniye. <laughs> Ben şimdi ne alayım bunlara bakıyorum. Hepsi A P M A P bunların ya. Hiç şeyleri yok. Zed'e dikkat edin. Zed'in kasıldığını fark ediyorum.
İşim daha bitmemişti. Bana kaça olur sen onu söyle.
Lan saldırısı da lazım lan sanki. Navori tez bıçak. Aldım bunu.
Bunlar büyüyle ayaklanmış.
Sen kardeşim cana. Sıkıntı yok. Geberttik. Kötüsü. Ne yapıyorsun?
Yakaladım.
Helal. Biz.
Bize katılmanı istemiştim.
Bu ne? Değil mi?
Ah be, olmadı.
İhtimal.
Şuraya at kafayı.
Tamam kaç. Plan iptal. Öleceksin yoksa.
Ya çok obez ya.
Bölüm sakin ve huzurluydu. Bozduğun için sağ
Zed yine çakallık yapıyor. Baba patlasam iyi de. Hocam onu skill'de kardeşim.
Alfanya Şelalesi'ni hatırlıyor musun?
Evet.
Bir ara tekrar gidelim.
O zaman ölmemeye çalışayım.
Zed seni bir bayıltırım. Görersin.
Hadi bakalım. Biraz canlan.
Hani base atıyorum gel.
Bırakıp gitme.
Onu da at değil mi? Oh. Lan gitme lan. Ben girsinler diye bekliyorum ya. O ne abi? Geri zekalı galiba.
Biraz ağzın çalışsın.
Orada Marvik engage olabilirsin. Sıkıntı yok.
Ultimi de atsam ölecek. Atamadım ultimi.
Şimdi olmaz.
Çok acımasız ama.
Canlar çok az ya. Vurun şunları. Bu ne lan?
Yetmedi. Çok yavaşlatıyorlar ya.
Dikkatli olmanı istiyorum.
Enayi gibi öldük.
Arkaya bak.
Hastayalar böyle güzel.
Hastane vedalarında genellikle oğula baş denmez mi?
Karışmasan olmaz değil mi Rakan? Teşekkür ederim tatlım.
Sen attı mı Zed az önce?
Kabul yaptı. Ondan önce mi ya?
Rakan kaçar.
Bak istemiyorsan.
Hayır, istiyorum.
Ama benim için buradasın.
Yoo, özgürlük savaşçılığı bana yakışıyor.
Ben şeyi de alacağım uzaktan vurabileyim diye. Bunu almayıp onu mu alsam? Bilmiyorum. Onu da alayım, bunu da alayım mı?
Şimdi nereye gitsek?
Sanat huzuru.
Mesela şunun şeyi yokken engage olabilirsiniz yani. Şunun skill'leri yokken. Mesela attı ya tüm combo skill'lerini.
Yarın tekrar
Bak. Yaparsınız sanki de zor da olabilir tabii. Kapı çalıyor.
Ah yazık. Canlı varlık çok işe yarıyor.
Pardon. Dediğim gibi bir süre sonra hiç sıkıntı olmayacak.
İşte bak. Veda eder. Kolay oldu ama çok eğlendim.
Dedim iyi oldu, çok param vardı. Saldırı hızım tamam.
Ölüm aslında güzel bir tatil oldu ama güzel olan her şey gibi uzun.
Uzaktan da vurabiliyorum. Z skill'lerini attı. Şunda skill yok. Z arkaya geldi. Devam abi. Rengar var.
İşte Vastayalar böyle veda eder.
Gel gel gel. Birazdan bir daha gireceğiz. Bak şu skill'den atınca gir, tamam mı? Gir, gir artık. Neyi bekliyorsun?
Onyokuk niye geridesin? Alo.
Girsene sen. <laughs> Korkudan neler at.
Q'yu oraya attım oğlum, adam üstüme atlayacaktı diye.
Tamam, öldürdüm adamı.
Hastane vedalarında genellikle oğlan baş denmez.
Onlar değil mi?
Abi önde kaldığım için orada bir yardım bekledim arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu yani.
Ben ben, ben konuşmuyormuşum bu arada. İtem basıyordum orada arkada bir kendini duydunuz ya.
Gel gel.
Eyvah.
Muhammed ölme.
Ah be şey ölürüm diye bekledim ama.
Ben ölmüyorum. Ha.
Al işte <laughs> adam oturdu yerden triple kill aldı.
Ben ben
Ee, ulti yemeyelim.
Yeni bir yol, yeni bir hedef.
Çok iyi.
Görüş var, görüş var. Ah, kaç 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 tamam. Dojiyim be kardeşim be. O bir, bir bırak ya.
Böyle.
Yavaşlatma nedir abi? Şako mu?
Öldüm. <laughs> O kadar kötü oynadım ki.
Kapat kapat. Aha. Ama ben de iyi oynamıyor muyum?
Bu kadar da havalanmayalım.
İyisin.
Burada ben çok bir şey yapmadım ama. Milyon mu ittirdi lan onu? Onasını satayım. İtem seçim bence iyiydi ya. İki item.
Bu yolun sonu ölüm. Bana da.
Güzel mi Zed kardeş? Şuraya alalım. Olabilir. Niye? Ona vurdum yanlışlıkla ya.
Onları oyala.
O iş bende.
<laughs> Bu arada Zed'i yok ettiniz, helal olsun. Zırh kasmıyor ki.
Atacağın reload'a tüküreyim senin ya.
Ultine tüküreyim.
Görünmek istemişimdir.
Oh! O o e, Instagram'da puh diyen kız var ya.
Kanka herkesin bir şeyi var. Bir sıçra atıyor, bir şey yapıyor. Onun gibi mi oldu?
O işinden atılmış.
Hak o diyen kim lan? O kim oğlum? Oha.
<laughs>
Tüy. Alt tarafı bir tane tüy la.
Yoluma çıkmıştı.
Sakin olun. Öldü Enes. Mikrofona osuruyor biri.
Benden gelmiş olabilir belki.
Ben de benden gelmiş olabilir diyecektim. Orada dojlamaya, kayıtlamaya adamın üstüne koşmaya çalıştığım için. <laughs>
Gelin, bende W var.
Bu da yani atlamadan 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 hepimiz toplaştık, öyle mi atlamaya karar verdin yani güzel kardeşim? Ee, nasıl sana sokamadım ama yeteri kadar tüy çarpmadı herhalde. Bak mesela şu skill'i attı tak diye gir giriyor olmamız lazım.
Bakayım. Hayır, o
Göreceğim bize. Gel bakayım. Nasıl geliyor? Sen attı bunu, girebilirsiniz abi. Ben yemesem tabii. Yani bak birkaç condition'ın. Biz sol yukarıda savaşıyoruz. Dikkat et.
Ölmeyeyim. Allah razı olsun. Ölüyorum ama Allah razı olsun. <laughs> Herkes bana.
<laughs>
Eyvah, bir şey fake attı. Gelmiyor.
Gelemez. Gelemez.
Onu satayım arkadaşlar, yediğinizi söylesenize.
<laughs> Herkes ona bakıyordu oğlum. Gelsin patlatak diye.
Başaramazdım.
Kule! Ala neye vuruyorsun? Adam öldü. Abi kule. Ne adamsın ya. Ne adamsın. Yani. Para gel.
Benim son oyunum. Size veda edeceğim.
Aa bu ne? on beşinci seviyede açılır diyor. Alamıyorum ama niye? Aa karayel. Aa. Aa. Onu satayım. Durun bakayım ya. üç yüz gold bekler miyiz? Ayakkabıyı, ayakkabıyı satmaya gerek yok. Karayel alabiliyoruz.
Asist alamadım la. Nasıl oldu bu?
Eline sağlık bebeğim.
Olay oyunda arkadaşlar. Minyonu aldı arkaya attı adam. <laughs> Sarhoş oldu adam. Dur adamı öldürek ya gel. Ay yanlışlıkla oyunu bitirdim.
İyi eğlenceler.
<clears throat> Elinize sağlık, kolaydı. Ben dedim ama.
Herkes iyi oynar. Ben de çıkayım.
Hadi bay bay. Helal olsun.
Evet, Discord'dan çıkamıyorum. Discord'um buglandı yine LoL'den dolayı.
Ya öyle olursun işte. Öyle öyle olursun işte ya.
üç K damage. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyundu.